Ayşe Hanım Ege Endüstri'yi sormuş.
Tabii ki. Ege Endüstri bir yan sanayici ve yoğun olarak Amerika'ya çalışan bir yan sanayici. yüzde doksan ihracat. Bunun da bu ihracatın da çok büyük kısmını Amerika'ya yapan bir şirket. Ee, burada daha çok e, işte kamyon, tır gibi e, araçlara iş yapan bir şirketten bahsediyoruz ve dediğim gibi büyük oranda dövize bağlı, yani tamamı dövize bağlı kazançları var ve içeride de kasada da ciddi miktarda yabancı para pozisyonu var. O yüzden dövizin yükseldiği dönemlerde hep Ege Endüstri burada bir e, yükselen değer olarak Borsa İstanbul'da hep karşımıza çıkıyor. E, son dönemde tabii kurun daha yatay seyrinden onlar da etkilendi ve bir süredir yatay ilerliyorlar. Açıkçası kur tarafındaki beklentimi de söyledim. Orada çok e, hani yukarı yönlü bir sürpriz olmadıkça bir hareket beklenmiyor. O on sekizlere set çekilmiş durumda. Bu da Ege Endüstri'yi tabii ki e, yükselme tarafında zorluyor. E, henüz ikinci çeyrek bilançoları gelmedi ama Amerika'daki bir resesyondan bahsediyorsak orada da e, satışların açıkçası en azından adet bazlı, yani ton bazlı satışların düşme ihtimalini unutmamak lazım. Amerika'nın resesyonda olduğu dönemler Ege Endüstri için çok iyi geçmiyor genelde. E, o yüzden birazcık daha böyle temkinli durduğumu e, Ege Endüstri için söyleyebilirim.